Ahşap konut sisteminin kentsel dönüşümle entegrasyonu mümkün mü? Bununla ilgili çalışmalarınız da var. Neler söylersiniz bununla ilgili?
Ahşap konut sektörü tabii Türkiye'yi de kurtaracak projelerden biri. Özellikle orada benim de biraz kişisel ilgim sebebiyle diyelim, özellikle 99 depreminden sonra niye ölüyoruz biz bu binalarda diye araştırarak dünyada deprem bölgelerinde ahşabın kullanıldığını görmüş oldum. O zamanlar, daha doğrusu onu biz eğitimlerimizde de şöyle düzenliyoruz. Hocalarımız da bizim ahşaptan konut yapıldığını bilmiyordu.
Evet.
99 bize acı şekilde öğretti ki bu binalar, yani betonarme binalar ve onlarda yapılan hatalar sebebiyle biz bu depremlerde ölüyoruz ve akıllanmadığımızı işte 6 Şubat'ta yine geçen yıl gördük maalesef acı bir şekilde yüz binleri kaybederek. Biz bu soruna ahşap binalarla önlem alınabileceğini savunuyoruz ki dünyada öyle yapıyor. Sadece biz savunmuyoruz. Dünyada ahşapla ilgili örneklere baktığımızda eğer toplu konut yapılacaksa 18 kata kadar ahşap yapılabildiğini görüyoruz. Yine işte bitişik nizam ahşap konut sistemleri yapılabildiğini görüyoruz. Şimdi işte Altıparmak Çarşamba civarı kentsel dönüşüme sokulacak. Bununla ilgili planlamalar yapılıyor. Tabii il koordinasyon kurullarında dernek olmamız sebebiyle yer alamıyoruz. Odalarımız da bu konularda çok bilgili değil. Yani aslında açarsak şöyle bir sıkıntı var. Biz az önce de bahsettiğim gibi ağaçları mühendisleri ve orman endüstri mühendisleri konunun profesyonelleri. Çok bilinmiyor tabii. Yani ahşap konut yapılacaksa bu mühendislik dallarının bu işin içine katılması lazım. Çünkü inşaat mühendisi ahşap dersi almıyor.
Atılması lazım.
Mimar da almıyor aslında. Tek tük seçmeli dersler olarak alıyorlar. Peki ama dünyada 18 kat ahşap bina yapılıyor.
Nerede var mesela örnek verecek olursak?
Tüm kuzey ülkeleri dediğimiz ülkelerde, Amerika'da, özellikle Kanada'da vesaire gibi hani tüm batıya doğru gittiğimizde çokça, ben bunları eğitimlerde de çokça dile getiriyorum.
Gittiğimizde AVM'ler var, oteller var.
Resim. Tabii stadyumlar var, velodromlar var, yani çok büyük tesisler var.
Aslında bunlar var.
Yani öyle 10 bin, 20 bin, 30 bin metrekare büyük açıklıkları ahşapla geçiyorlar. Biz kulağımızı ahşaba tıkamışız. 100 yıldır ahşapla ilgilenmiyoruz. Yani biz betonarme bize gireli aşağı yukarı 100 yılda demeyelim 80 yıl, 40'lı yıllar çok yoğun şekilde girmesi. Betonarme bize girdikten sonra tamamen betona dönmüşüz. Çünkü çok katlıyı o dönem bu teknolojiler olmadığı için betonla çözebileceğimizi düşünmüşüz. O yüzden betonarmeyle böyle bütün milleti bir araya yığıp o binalarda depremde yıkılınca çokça kayıp veriyoruz. Aslında alanlara da yayılabiliriz. Biz tabii kentsel dönüşümlerde 18 katta yapılabildiği için ahşap kullanılabilir diyoruz. Ancak bunu sesimizi çok fazla duyuramıyoruz.
Ömrü de daha uzun ahşabın betona göre ama o 18 katlı binalarda da Böyle bir çalışma var mı? Daha uzun mu?
Tabii. Şimdi bu 18 katları bizim tabii ahşap yapı yapmak için 3 tarz
Kaldı ki Bursa'nın her yerinde zaten o kat sayısı zaten yok.
zaten gerek de var mıdır?
Evet, evet, evet.
Biz onu da tartışıyoruz. Yani şehirlerin nüfusunu yüz ölçümüne böldüğümüzde %1'ler çıkıyor, yüzde yarımlar çıkıyor. Yani bütün şehre, 4 kişilik aileye bir arsa vermemiz durumunda Bursa'nın %1,5'unu kaplıyoruz. Yani %1,5'u planlayamıyoruz. O yüzden insanları bir araya toplayıp çok katlı yapıyoruz. Aslında buna ihtiyaç yok. Yani yerele yayılmamız lazım. Daha yatay yerleşimlere girmemiz lazım. Ama bunun planlamasını şehir plancılarıyla bir türlü bir araya gelip oluşturamıyoruz. Belediyeler arazi üretmiyor. Arazi üretilmeyince işte TOKİ'ler böyle gidiyorlar, dağ başında bir yerler buluyorlar, oralar arsalandırılıyor ama bunu biz vatandaşı da faydalanacak şekilde yapabilmemiz lazım. Yani herkese 200 metrekare arsa verebilirsek eğer planlayıp tamamına da verme imkanımız zaten olmayacak. Çünkü bir kısmı hala o plazaları sevdiği için oralarda yaşayacak. Yani %1,5 diyoruz ama %0,5'ı dahi planlasak bu ülkeyi depremden kurtarırız diye bizim öngörümüz bu şekilde. İstenirse tamamen olduğu yerde yıkıp yapma. Mesela işte şu an Sırameşeler'deki kentsel dönüşüm ya da Yalova yolundaki kentsel dönüşüm ahşapla yapılabilirdi. Ama kimse umursam.
Maliyet nasıl bir şey?
Maliyetler konusuna gelirsek tabii şu anda ahşap konut diye bakıldığında bu dağda bayırda işte gecekondu gibi üretilen tiny house denilen vesaire gibi konutlar zannediliyor. Konutlar böyle değil tabii, yine aynı inşaat mühendisliğinden geçecek projeler, mimarileri çizilecek, bir ahşap mühendisinin onayından ahşabın kullanımı geçecek. Daha sonra da tek kat, iki kat, üç kat, dört kat, kaç kat isteniyorsa bu projeler yapılacak. Bunların yapılma sıklığı, kullanılacak malzemenin yoğunluğu sebebiyle şu anda tek tük yapıldığı için maliyetler biraz daha yüksek. Ama eğer betonarme tarzında veya bir toplu konut tarzında bir hareket yapılabilirse maliyetler %50'ye kadar düşüyor. Bu dünyada da verilen rakamlar. Yani betonarme ile ahşap veya çelik bina karşılaştırılıyor. Ahşap her zaman aşağıda çıkıyor. Verileri de resmi olarak var. Biz eğitimlerimizde kullanıyoruz bunları.
Eyvallah.